Bu videoda sizlere Xbox Game Pass'te oynayabileceğiniz Türkçe dil desteğine sahip olan oyunlardan oluşan bir liste hazırladım. İlk olarak adada mahsur kalmış bir karakter ile başlıyorsunuz oyuna. Bu da zamanında çok popüler olmuş olan hayatta kalma oyunları gibi. Craft yaparak adada hayatta kalmanız gerekiyor. Sığınak inşa edebiliyorsunuz. Oyun size belirli görevler verir. Battlefield 1 oyunun sadece hikaye tarafını oynamıştım. Oyunu bölüm çeşitliliği ve de oynanış mekanikleri bakımından beğendiğimi söyleyebilirim. Kısa süreli bir oyundu. 5-6 saatte biten bir ana hikayeye sahipti. Bölüm çeşitliliği bakımından da 5 tane farklı bölüm bulunuyor oyunda. Her bölümde de oynadığınız karakterler değiştiği için sıkmıyordu. Multiplayer tarafı da var zaten Battlefield 1'in, hala da oynanıyor. Crysis'ler, Crysis 1, 2 ve de 3. FPS oyunlarını seviyorsanız şimdiye kadar bitirmişsinizdir Crysis'leri. Türkçe altyazıları ve de dublajları bulunuyor Crysis oyunlarının. Oynanış tarafında zor olsa da güzel oyunlar. Dead Cells, bu sanırsam 2018 yılında veyahut da 2017 yılında çıkmış olan bir oyundu. Çıktığı yılın en beğenilen indie oyunu olmuştu diye hatırlıyorum Dead Cells. Metroidvania türünde, yani bu tarzda platform oyunlarına pek bir ilgim olmadığından oynamadım Dead Cells'ı ama indie oyunları sevenler ve Metroidvania türündeki oyunları sevenler beğenmişti. Diablo 4. Diablo 4 de ARPG diye geçiyor. Yani aksiyon rol yapma oyunu. Diablo 4 tepe kamerasına sahip olduğu için pek sevmem bu tarzda oyunları. O yüzden hiç oynamadım ama türüne ilginiz varsa bakabilirsiniz. Beğenilen bir oyun olmuştu. Geçen yıl çıktı zaten, pek de eski bir oyun değil. Forza Horizon 4 ve de 5. 4 ve 5 zaten bayağı bir benzer. Değişiklik olarak grafikleri daha iyi duruyor Forza Horizon 5'in. Onun dışında yeni zorluk seviyeleri var hatırladığım kadarıyla. Birkaç tane de yeni araç eklenmiş olması gerekiyor Forza Horizon 5'e. Onun dışında ülkeyi değiştirmişler. Forza Horizon 4 İngiltere'de geçiyorken 5 Meksika'da geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. 4'ü de hala daha oynayan kişiler var ama oynarsanız 5'i oynasanız daha iyi olur. Yani yeni oyun sonuçta. Arcade yarış oyunlarına ilginiz varsa kesinlikle bakılabilir Forza'lara. Forza Motorsports'ta Game Pass'te var. Horizon'lar arcade türündeyken Motorsport simülasyon türünde. Frostpunk'ın ilk oyunu. Frostpunk bir strateji oyunu. Londra'dan göç eden insanları dondurucu soğuklarda hayatta tutmanız gerekiyor Frostpunk'ta. Yani oyunun sonuna ulaşması da pek kolay olmamıştı. Kaynak yönetimini düzgün yapmanız gerekiyor. Onun dışında verdiğiniz kararları dikkatli seçmeniz gerekiyor. Bir yerde hata yaparsanız oyun direkt bitiyordu ve baştan başlamanız gerekiyordu. Zaten birkaç hafta öncesinde Frostpunk'ın ikincisi de çıkmıştı ama o konsol tarafına henüz gelmedi herhalde o. Çünkü ilk oyunda ilk çıktığı zamanlarda sadece bilgisayara çıkmıştı. Gears 5'in Game of the Year Edition'ı. Bu tarzda TPS kamera açısından oynanılan aksiyon oyunlarını seven kişiler Gears of War'ları bayağı bir beğeniyordu. Yani benim de beğendiğim oyunlar. Oynanış mekanikleri bakımından güzel oyunlar Gears of War'lar. Minecraft. Yani Minecraft'tan pek bir bahsetmeye gerek yok herhalde. Oynamaya kalmamıştır şu ana kadar.
Ori and the Will of the Wisps. Ori'nin ikinci oyunu oluyor bu. İlk oyun Blind Forest ama onda Türkçe altyazı olmadığından dolayı onu listeye almadım. Ori'ler Metroidvania oyunları, Dead Cells gibi. Sanat tasarımı konusunda Ori'ler zaten bayağı bir ödül almıştı ve sanat tasarımı konusunda iyi oyunlar olduklarını söyleyebilirim. Oyunun renk paleti bayağı bir güzeldi. Oyunların bölüm tasarımları olsun, bossları olsun falan ben beğenmiştim. Stardew Valley yaşam simülasyonu denilebilir Stardew Valley için. 2015 yılında çıkmış olan bir indie oyundu. İlk çıktığı zamanlarda bayağı başarılı bulunan bir oyundu Stardew Valley. Ben de mobil tarafında oynamıştım oyunu. Yaşam simülasyonlarına ilginiz varsa saatlerce oynayabilirsiniz. Güzel oyundu. This War of Mine, bu da yine bir indie oyun. Epic Games'te zamanında ücretsiz vermişlerdi. Bilgisayarda bir oynamıştım. Kıyamet sonrası bir dünyada hayatta kalmanız gerekiyor. Bunda da yaptığınız şeylerde dikkatli olmanız gerekiyordu. Çünkü karakterleriniz ölebiliyordu. The Quarry tek başınıza oynasanız pek de eğlenceli olacak tarzda bir oyun değil. Co-op odaklı bir oyun. Arkadaş grubuyla aslında oynansa çok eğlenceli olacak tarzda oyunlardan bir tanesidir. Yapımcının bir diğer oyunu Until Dawn gibi Quarry'nin de mantığı, hikayesi benziyor. Tatile çıkmış olan bir grup arkadaşın başına gelen olayları anlatıyor. Bir seri katil bunlara musallat oluyor ve belirli bir süre içerisinde de o seri katilden kurtulmaları gerekiyor Quarry'de. Yani Until Dawn'un hikayesine benziyor diyebilirim Quarry'nin de konu aldığı hikaye. Yani bir arkadaş grubuyla oynanılsa dediğim gibi çok daha eğlenceli olacak oyunlardan bir tanesidir. Video eğer ki işinize yaradıysa videoyu beğenebilir ve bana destek olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.